Yom HaZikaron Anma Günü. Yom HaZikaron, İsrail'in Bağımsızlık Savaşı öncesi yaşamlarını yitiren yeraltı savaşçıları, İsrail'in Bağımsızlık Savaşı ve sonraki savaşlar ile terörde hayatlarını kaybeden İsrail Savunma Kuvvetleri ve güvenlik güçleri mensuplarının anısına düzenlenmektedir. Anma Günü'nün amacı bin dokuz yüz altmış üç yılında Bağımsızlık Savaşı ve İsrail Savunma Kuvvetleri Anma Günü Kanunu ile belirlendi. bin dokuz yüz doksan sekizde İsrail hükümeti terör olaylarında hayatlarını kaybedenleri de listeye ekleme kararı aldı. O zamandan bu yana Yom HaZikaron, İsrail'in savaş ve terör olaylarında hayatlarını kaybedenleri anma günü olarak adlandırıldı. İsrail'deki Yahudi yerleşimi tarihinde bir dönüm noktası olan bin sekiz yüz altmıştan beri çatışma, savaş ve terörde yaşamlarını yitirenlerin sayısı yirmi üç bin sekiz yüz on altıdır. Siyonizmin başlangıcından bu yana terör saldırılarında öldürülen sivillerin sayısı toplam üç bin yüz elli üçtür. Anma günü Yom Ha'atzmaut, Bağımsızlık Günü'nden bir gün önce gün batımından ertesi güne kadar Dalet Be'iyar'da düzenlenir. Anma gününde bağımsızlık ve yas arasındaki acı dolu yakınlık ortaya çıkar. Anma gününde devlet bayrakları yarıya indirilir. Tüm eğlence yerleri kapanır. Eğitim ve kamu kurumlarında, ordunun askeri üslerinde, anma mekanlarında ve alanlarında devlet ve özel anma törenleri yapılır. Televizyonda anma gün boyunca hayatını kaybedenlerin tek tek isimleri okunur. Anma Günü kanununda karar verildiği gibi İsrail'de Yom HaZikaron gününde saat on birde tüm ülkede iki dakikalık saygı duruşu yapılır. iki dakika boyunca her yerde çalan düz siren sesi ile her şey durur ve ülkesi için hayatlarını kaybedenler saygı duruşuyla anılır. Yeruşalayim Kotel'de ülke yöneticilerinin de katıldığı resmi törende savaş ve terörde hayatlarını kaybedenler için dua okunur. Bugün tüm sinagoglarda dualar okunur ve mumlar yakılır. Neşema mumları evlerde de yakılır. Dua edenler anma günü şaharit duasında da kadis söylerler. Bu yıl koronavirüs nedeniyle törenler halkın katılımı olmaksızın gerçekleştirilecektir. Bu acı, yas ve kasvet dolu anma günü akşam gün batımında Yeruşalayim Har Herzl'de yapılan geleneksel Yom Ha'atzmaut Bağımsızlık Günü meşaleleri yakma töreniyle sona erer. Acı yerini bağımsızlık sevinci ve kutlamalara bırakır. Yitirdiklerini anan İsrail halkı onların sayesinde kazandıkları özgürlüğü kutlamaya başlarlar.